Diyarbekirspor Kızılcabölükspor'u deplasmanda bir sıfır mağlup etti. Diyarbekirspor, geçen hafta Nevşehir Belediyespor karşısında olduğu gibi Denizli'de Kızılcabölükspor'u da yine Okan Dernek'in uzatma dakikalarında attığı golle bir sıfır yenerek liderliğini sürdürdü. Nefesleri kesen maçın ardında Diyarbekirspor'un soyunma odasında bayram coşkusu yaşandı. Misli nokta com üçüncü Lig birinci Grup lideri Diyarbekirspor, uzatma dakikalarında bulduğu golle üç puana uzanarak şampiyonluk yolunda önemli bir engeli daha aştı. doksan dakikası büyük çekişmeye sahne olan maçın ilk yarısında birçok gol pozisyonundan yararlanamayan Diyarbekirspor, ikinci yarıda da rakip kalede büyük baskı kurdu. Bu baskının sonucu olarak gol doksan artı dördüncü dakikada yine Okan Dernek'ten geldi. Ceza alanına yapılan ortada nefis bir kafa vuruşu yapan tecrübeli futbolcu, Nevşehir Belediyespor karşısında olduğu gibi bir kez daha altın değerinde galibiyete imza attı. Gergin geçen maçta hakemin cebinden on dört kart çıktı. Diyarbekirspor'dan sekiz futbolcu sarı kart görürken, Denizli temsilcisi Kızılcabölükspor'dan da Semih Mustafa doksan artı ikinci dakikada kırmızı kart gördü. Gelecek hafta bölge derbisi var. Diyarbekirspor'un takipçilerinden Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz, sahasında Payasspor'u üç sıfır yenerken Malatya ekibi Yeşilyurt Belediyespor sahasında Ofspor'a üç bir yenildi. Son dokuz haftaya girilirken Diyarbekirspor, kırk yedi puanla lider durumda yer alıyor. Bucaspor'un kırk altı ve Yeşilyurt Belediyespor'un ise kırk bir puanı var. on bir Mart Perşembe günü Diyarbekirspor Yeşilyurt Belediyespor, Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi Alemdağspor maçları oynanacak.